Adı ne önce onu öğrenelim.
Memleket isterim.
Allah, bizim en sevdiğimiz şiirlerden Memleket isterim. Allah'ım. Haydi bakalım isim. İsim.
Aminata.
Aminata'dan dinliyoruz. Al bakalım. Mikrofon sende.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Aminata. Maliliyim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Fanta. Maliliyim.
Malilisin.
Evet.
Mikrofonu biraz ses çıksın. Ha.
Benim adım Fanta Çokari. Maliliyim.
Mali. Tamam.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun.
Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun.
Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun.
Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi diğeri olsun. Olursa bir şikayet önümde olsun.
Kocaman alkış. Ne güzel bir memleket istiyoruz inşallah. Ukrayna. Biraz savaş oluyor, üzgünüz ama. Evet, hangi bölüm?
Tıp okuyacağım.
Doktor olacak Ukrayna'dan. Peki isim?
Victoria.
Victoria. Victoria çok tatlısın, çok güzelsin. İyi ki geldin. Seni tanıdığımıza da memnun olduk. Memnun olduk diyorum. İyi ki geldiniz diyorum. Çok güzel konuşuyorsunuz bu arada. Bir soru sorayım. Türkçe zor bir dil mi? Kolay mı öğrendiniz?
Bizim dilimde daha kolay oluyor.
Öyle mi?
Evet, mesela ben Rusça konuşuyorum, Rusça daha zor oluyor.
Mardin. Nerelisin?
İranlıyım.
İranlı arkadaşımız. Ne okuyorsun?
Fizyoterapi.
Fizyoterapi, sağlıkçı olacaksın. Evet, sevdin mi Yozgat'ı?
Evet, evet.
Merhaba arkadaşlar, ben ismim Babur, Türkmenistanlıyım, 21 yaşındayım. Burada tarih öğretmen olarak okumaya geldim.
Hoş geldin, değil mi? Babur'u alkışlıyoruz. Tanıştığımıza memnun olduk. Hoş geldiniz. Başarılar. Evet, haydi bakalım hızlı bir şekilde. Kardeş. Peki isim?
Benim adım Fode Bakary Kone. <laughs> 19 yaşındayım.
19.
Evet.
Çok gençsin. Ne güzel. Evet. Ne okuyorsun?
Mimarlık mühendisliği.
Mimarlık okuyor. Çok güzel çizimler yapacaksın. Harika. İyi bakalım. Çok iyi. Abin? Evet, gel bakalım, isim?
Ne?
İsim. Ad.
<laughs> Dukone.
Ben diyemeyeceğim onu. Biraz zorlandım. Diyor ki ne?
Amadou Bakar Kone. Benim adı Amadou Bakar Kone.
Tamam, peki, memnun olduk. Biraz zor telaffuz ediyorum. Memnun olduk. Mali'den geldiniz. Evet, nasıl ülkemiz? Ülkemiz nasıl, Türkiye?
Çok güzel. Çok güzel. Evet.
Sevdiniz burayı.
Biraz.
Neyi sevdin?
<laughs> Türkiye çok çok seviyoruz valla. Yozgat'a geldik. Üniversiteye başlamadan önce Türkçe Tomer dil oku. Ah, anladınız mı? Benim Türkçe çok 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 iyi değil ama biraz konuşuyorum.
Harikasın. Tamam. Ne söylemek istersin bizim gençlere?
Türkiye burada çok güzel. Yozgat'a ve Türk insanlar çok güzel. Voilà, çok seviyorum.
Biz de sizi sarılalım mı? Hadi sarılalım.
Hoş geldiniz için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Peki.